Bugünkü işimiz bu kapının frame'ini boyamak ve şuradaki 16 rakamın üzerindeki yuvarlağı boyamak. Bu şekilde geliyoruz buraya. Burada da bu ana kapının etrafını beyazları boyayacağız. Ve buradaki bu direği boyuyoruz. Arkasından geliyoruz, bu pencereyi boyayacağız ve pencerenin yanındaki bu beyaz çadırları boyayacağız. Bugünkü işimiz bu. Pencere, ana kapı, direk ve garaj kapısının yanları boyanacak. Ve böyle burası yaşlıların yaşadığı bir mahalle. 60-65 yaş üstü buradaki evlerde yaşıyor. Ve burada bizim iş arabamız. Etraf sessiz, sakin, güzel bir yer. Bakalım iş bitiminde görüşmek üzere. Yapmış olduğumuz garaj door'un frame ve üstü şurası ve garaj door'un yanları, frame'i boyandı. Şimdi geliyoruz, burada ana kapının frame'leri, yanları boyandı komple. Ve burada pencereyi ve şu şedleri boyadık. Güzel bir iş oldu. Şimdi ev sahibinin görüşlerini alacağız bakalım. Ve bunu da aynı şekilde boyadık. Are you ready?
I guess I'm ready.
What do you think, Metro?
Well, I'm really satisfied with the job that was done. This is my first experience. John is very friendly. He's professional. The price was right, and he guarantees his work. If there's a problem, he tells me it can be a year from now, whatever. Just call him, he'll take care of it. So I would recommend him to a friend.
My job problem, you call me anytime. Quality work. Thank you very much.
Okay.
Are you happy, my job?
I'm thrilled.
Okay. Thank you very much. Have a good day.
Okay. Yeah, it's really a good job.
Oh, thank you. Evet, müşterimiz işimizi beğendi. Oldukça mutlu oldu. O mutlu olunca biz de mutlu olduk ve son şöyle bir etrafı geziyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takipte kalmayı unutmayın. Bu arada kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Tekrardan hoşça kalın.